Herkese merhabalar. Ben Lexus Türkiye'den Gözde Yurtsal. Lexus ile Şık Sohbetlere hepiniz hoş geldiniz. Bizler bugüne kadar bu platformda birbirinden değerli konukları ağırladık. Her biri kendi alanında fark yaratmış ve bugün yine kendi alanında çok önemli bir ismi, aynı zamanda benim için de çok kıymetli bir dostu burada ağırlıyoruz. Gentleman Dergisi Genel Yayın Yönetmeni ve Türkiye'nin medyada lüks denince akla gelen en önde ismi sevgili Feyzan Ersinan ile birlikteyiz.
Ben alkışlarla başlayayım. <laughs> Çok güzel bir sunumdu. Ay, vallahi çok hoşuma gitti.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Yani eğer böyle niteleniyorsam bunu hep beraber yapmışızdır. Onda da sizin payınız da Lexus'un da payı da çok fazladır.
Ne demek efendim, ne demek. Hoş geldin diyerek başlamak istiyorum.
Hoş bulduk. Biz samimi konuşalım. Siz de bizi konuşmayalım.
Evet, lütfen.
<laughs>
<laughs> Öncelikle bugün burada bizimle birlikte olduğun için teşekkür ederiz.
Ne demek?
Bu Şık Sohbetler serisinin olmazsa olmaz bir konusu bizim için lükstü. Malum işimiz lüks, biz de bu sektörün içindeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu konuda da açıkçası seninle burada sohbet ediyor olmak çok değerli bizler için.
Hı hı hı.
Bizim seninle yollarımız bir 4 sene önce falan kesişti yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. <laughs>
Gentleman dergisinin de daha ilk yıllarıydı.
Evet, ilk sayısıydı.
İlk sayısıydı ve o zamandan beri de bayağı yakın çalışıyoruz.
Hı hı. <laughs> Düşmanlarımız çatlasın diye.
Çok güzel <laughs> bir sinerji yakaladık birlikte.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Çok güzel işler yaptık. Çok ödüllü işlere imza attık.
Hı hı.
Tabii bu sürede Feyzan'ı Lexus müşterisi yaptık.
Evet.
<laughs>
Yalnız yanlış anlaşılmasın, bazen şey zannediyorlar ya, işte hani böyle eskiden benim ailem de malum Dünya Gazetesi, eskiden şey varmış, barterlı araba almak falan medyada.
Evet.
Öyle zannedilmesin, çatır çatır parasını <laughs> ödeyerek, yani hakkını vererek aldım.
Evet. <laughs> Hakkıyla.
Evet, ben de birazcık istersen kendimi anlatayım.
Evet. Biraz seninle ve derginin hikayesini dinleyelim.
Hı hı.
Bir de aslında bir kadın olarak bu başarının arkasındaki hikayeyi anlat bize.
Hı hı. Ay, teşekkürler. Ya şöyle, aslında ben aile mesleğimi yapıyorum. Yani zaten medyacı bir ailenin içinde doğdum. Hukuk okudum ama hukuku dedem de rahmetli, o da hukuk okumuştu. Ne işime yarayacak diye düşünmüştüm. Çünkü çok hareketli bir insanım. Yani böyle masa başı işi yapamam gibi geliyordu.
Biliyoruz fazlasıyla.
<laughs> Fazlasıyla beni tanıyanlar biliyor, evet. Neyse sonra dedi ki ya hayır, bu bir genel bir eğitim. Bunu almalısın, hayata vizyonunu belirlemede sana yardımcı olacak. Sonra ben işletme stratejileri üstüne master yaptım LSE'de. Velhasıl kelam çok erken yaşta evlendim. 3 tane çocuğum oldu çok şükür. Ve Gazetede çalışırken tabii Dünya Gazetesi de ağır bir yayın. Yani ekonomi yapıyor, işte politika yapıyor vesaire. Gerçi çok artık politika yapamıyorlar ama ekonomi işte, ekonomi, ekonomi. Dedim ki bu bana göre değil. Ne yapalım, ne edelim? O zamanlar Milano Finanza grubu bize bir teklifte bulundu. Tıpkı bu Financial Times'ın How to Spend'deki gibi İtalyanların Milano Finanza'sının Gentleman diye bir eki var. Onlar ek gibi çıkarıyorlar. Ekstra bir ücret ödüyorsunuz. O dergiyi alıyorsunuz. Neyse gittim ben, görüştüm falan filan. Çok hoşuma gitti. Hakan abiyle beraber bakmıştık o zaman. Neredeyse ilk kızımla yaşıt, öyle söyleyeyim. Yani tam 15 sene önce.
15 sene.
Ve dergiyi çıkarmaya başladık. İlk önce gazeteyle beraber verdik. Fakat sonra tabii bizim okurumuz daha farklı beklentileri var. Onu ayrı bir yayın olarak çıkardık. Yaklaşık 6 sene üst üste çıkardık. Bugün şimdi Dolmabahçe'deyiz.
Evet.
Benim için bu binanın ayrı bir yeri var. Çünkü benim o 6 senelik çıkardığım sürecin sonunda Mustafa Süzer'di son kapağım. Ve annem dedi ki sen bu işlere çok verdin kendini, gazeteyi boşluyorsun, kapatın bu dergiyi. <laughs> Ve Mustafa Süzer son ilk kapağım Ferit Şahenk'ti, son kapağım Mustafa Süzer'di. Hiç unutmuyorum, çok sempatik, köpekli falan bir kapaktı. Ve ben ağlaya ağlaya dergiyi kapattım. Yani toplantıda ağladım yani o şekilde. Neyse sonra gazetede hafta sonu eklerini yapmaya başladık falan. 3-4 sene geçti. Ben yapamıyorum, duramıyorum yerimde yani. Çok güzel bir yayın Dünya Gazetesi ama bence yani ben daha gündemin içinde olmayı seviyorum.
Evet.
Bir de samimiyeti seviyorum. O dönem başarı öyküleri falan filan derken ben dedim ki ben yapamayacağım, işten ayrılıyorum. O zaman şeydi böyle bayağı bir konuşuldu işte, ah deprem oldu işte gazetede falan. <laughs> Ya deprem değil de alt tarafı kendi işimi yapmak istiyordum. Annem de sağ olsun ne istiyorsan sen hani kendi hayatın belirle dedi. Ben de gittim tekrar İtalyanlara. Dedim ki Milano Finanza'ya ben bir medya şirketi kuruyorum. Hani vermeyebilirsiniz. Çünkü kaç 4 sene ara vermiştik.
Hı hı.
Ama ben bu yayını çıkaracağım ve eskisinden daha iyi yapacağım. Bana güvenin. Onlar da güvendiler. <laughs> Onları da kandırdım. Neyse ondan sonra aldım. İlk o zaman da Fikret Orman sayısını çıkarıyorduk. Hatırlarsın belki.
Evet. Bebek'te buluşmuştuk.
Bebek'te buluştuğumuz toplantı aynen. Ve ben o zaman gerçekten hani tabii ki Lexus'u biliyorum. Amerika'da çok bildiğimiz, yurt dışında bildiğimiz bir marka ama Türkiye'de ne yapacağını daha bilmiyoruz. O zaman bir ne yapsam ne etsem ben de ilk defa dergi yapıyorum diye. Dedim ki bir kuşak yapalım mı Selim Bey'le size? Bir kuşak yaparsak güzel ve keyifli olabilir. Ve benim için hiç unutmayacağım bir şeydir. Çünkü şöyle bir şey yazmıştı. Lexus Gentleman'a Türkiye yolculuğunda başarılar diler diye.
Gerçekten çok şanslıyım.
Uğurlu geldik değil mi?
Yani uğurlu ötesi. Bence birbirimize de uğurlu geldik. Yani çok otomotiv şirketiyle çalışıyorum. Davetlerini yapıyoruz vesaire ama herkes artık galiba bu şey de oldu. Yani sektörde de artık herkes. Hani mesela gerçekten büyük <laughs> gruplarla çalışıyoruz. Ama benim Lexus sempatimi artık herkes kabullendi gibi bir şey. Hani ne yapalım? Hani yapacak bir şey yok gibi.
Sevgimiz karşılıklı.
<laughs> Aynen ve daha sonra yani ilk yani kar ettiğinde şirketim, yani vergiciler kontrol edebilir. <laughs> Vergi borcum sıfır. Kar ettiğimde de dedim ki ben arabayı değiştirip bir Lexus alacağım. O zaman da Lexus NX aldım.
Evet.
Sonra iş biraz büyüdü, RX'e geçtim. <laughs> LS'e kadar yolu var yani.
<laughs> Kopamıyorum diyorsun.
<laughs> Yok, kopamıyorum, seviyorum.
Bir kullanan bir daha bırakamıyor.
Evet, ben birçok araba, yani birçok otomotiv markasını kullandım ama bunun benim için dediğim gibi belki gerçekten işime olan bağlılığı, belki beraber çalışıyoruz, çok yoğun çalışıyoruz. Burada beraber aile gibi olduk, proje üretiyoruz hep beraber falan. Kesinlikle bu tür şeyler, yani ben zaten müşterilerim, yani dergide ilan veren müşterilerimle hani müşteri olarak onlar benimle çalıştığı gibi ben de onlarla da çalışıyorum.
Tabii.
Yani bu iş biraz çapraz giden bir iş.
Tabii.
Yani doğruya doğru.
Tabii. <laughs>
Bütün otomotiv markalarını seviyoruz ama Lexus'un yeri ayrı.
Evet, teşekkür ederim.
Bunun çünkü hikayesi var. Yani böyle bir arka planı olduğu için.
Teşekkür ederiz. Bizim için de yani ilk karşılaştığımız andan itibaren aslında o esneklik çok güzeldi. Hani buyur dergi sizin, ne yaparsanız yapın diye. <laughs> Çok güzel işler de yaptık zaten birlikte.
Evet, ödül aldık ODD'den.
Ödül de aldık.
Evet. Bu sene ilk defa tarihe geçen online baloda beraber yaptık.
Ona da geleceğiz. Ondan ilgili de konuşacağız.
Konuşalım.
Umut ediyorum birlikteliğimiz zaten daha uzun yıllar <laughs> devam edecek.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi biraz da lüksten bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Malum şu an değişen bir dünya düzeninin içindeyiz. Her şey çok çabuk değişiyor ve bu yeni düzende her gün yeni bir şeyle karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Lüks de bundan nasibini alıyor çok doğal olarak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi lüks denince bir tarafta gösterişli, şatafatlı, şaşalı bir dünya var.
Hı hı.
Bir tarafta da daha yalın, daha sade, daha ince ve rafine zevklerin konuşulduğu bir algı var.
Hı hı.
Lüksü bize biraz da sen anlat. Sen nasıl tanımlıyorsun gerçek lüksü?
Hı hı. Çok güzel bir laf söyledin, bir kelime, rafine, rafine olmaktan. Yani şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bir lüks anlatanlar var bakıyorum dünyada. Onlar işte hep şeyi anlatıyorlar. Hep böyle old school, işte lüks şöyleydi, böyleydi, bu taşlarla bezenmiş bilmem neydi. Öyle bir dünya yok. Yani zaten bu dünyadan uzaklaşalı biz yaklaşık 5-6 sene oldu. Bunlar daha hani gündemi çok yakalayamayan yorumlar gibi geliyor bana. Bir de şey var, lüks karşıtlarının anlam bulamayıp işte lüks aslında artık sağlığımız, işte mutluluğumuz falan, o da değil. Yani bunların bir ortası var. Günün sonunda rafine zevkler oldum olası devam edecek. Ama ve lakin bundan sonraki lüks denilen şey parayla ölçülebilen değil ama deneyimlenen şeyler olacak. Deneyim.
Tabii bunu yakalayabilmek de zor olacak. Neden? Aslında birazcık belki de lüks sektörü kendi ayağına sıktı. Neden? Bunu bütün, bütün markalar yaptı. Otomotivciler de yaptı.
Hı hı.
Tekstilciler de yaptı. Çanta üretenler, ayakkabı üretenler de yaptı. Otelciler de yaptı. Ne yaptılar? Dediler ki bu çanta çok pahalı. Ama bu çantayı da yaptım. Bak bu daha ulaşılabilir.
Ulaşılamıyor.
Aa, bunun cüzdanını da yaptım falan filan derken tabii ki fırsat eşitliği denilen şey bütün dünya globalleşti. Fırsat eşitliği olmalı vesaire ama lüks işinde o çok ayağa doğru ilerlemeye başladı. Yani şöyle bir şey oldu. Eskiden hatırlarsın bizler hani daha genç kızken gidip bir şeyin sahtesini falan almaya özenirdik. Yani hani özenirdik. Neden? Çünkü ulaşılamayan bir şeydi ve onunla hani şey ay çanta taklidi olur mu falan filan.
Ulaşılamayan.
Şimdi artık her şeye ulaşabiliyorsun 8 taksitle 6 taksitle. O artık lüks olmuyor ve sen de ona artık ulaşmaya o kadar keyifli olmuyor. Çok abartıları var. Onların hala müşterileri olacak. O başka bir zevk, başka kültürler, Ruslar, Uzak Doğulular, işte hani belli Türkiye devletler.
Hı hı.
Hani bunlar tabii ki lükse bizden daha farklı yorumlayanlar ama bundan sonra mesela ben bir tane örnek anlatayım istersen.
Hı hı.
Bence o güzel bir örnek. Biz bir içki firmasının, içecek firmasının brand ambassador'ıyız. Ve onlar bizi Kanarya Adaları, yeni bir ürünleri çıktığında Kanarya Adaları'na en iyi müşterilerini aldılar. 30 kişi, 40 kişi böyle söyleyeyim bütün dünyada. Ve onları alıp Kanarya Adaları'nda bir planetaryumun tepesinde, bulutların üstünde ama siz yani tepedesiniz ve ürünü orada koydular.
Hı hı. Hı hı.
Hatta o zaman koymuştum, belki hatırlarsın. Yine bu grubun bağlı olduğu otel grubundaydı hatta.
Evet.
Velhasıl kelam şunu demek istiyorum. Hiç unutmadım.
Deneyim.
Deneyim yani veya atıyorum şimdi ben kesinlikle hani burada Lexus konuşuyoruz diye değil ama şimdi benim arabamda ben aldığım belli buradaki servislerim benim için deneyim.
Sıra dışı. Hı hı.
Bana güleceksiniz belki siz özellikle ama bununla ilgili çok anımız olduğu için. Mesela benim bir tane Lexus ayım var. Benim için çok kıymetli. Yani ben hangi bankaya gidersem gideyim o ayı yanımda <laughs> oturuyor.
Hep arabada.
Evet, benim arkadaşım o. Yani şunu demek istiyorum. Böyle küçük dokunuşlar artık lüks.
Hı hı.
Ve lüksü gerçekten bilen, deneyimleyen, onun müşterisi olan insanların anlatacağı bir döneme geçiyoruz artık.
Hı hı.
Hani bunlar okul değil çünkü. Ya bakın mesela markalarda dikkat ederseniz en büyük saat markalarını düşünelim, isim vermeyeyim.
Hı hı.
Reklamlarında bakmayın, belli markaları bir yana koyayım. Ya ürünü ön plana çıkarırlar ya da sadece saati görürüz, işte bir anne kız veya baba oğul görürüz, jenerasyondan jenerasyona der.
Hı hı.
Yani artık olay deneyim ve o işin mirasını yaşatabilmek olacak. Güzel anlattım galiba, değil mi?
Çok güzel. Teşekkür ederiz.
<laughs> İyi bak, iyi toparlamış.
<laughs> Peki biraz da pandemiye gelecek olursak, malum çok zorlu bir süreçten geçiyoruz tüm dünya olarak ve ne kadar süreceğini de şu an öngöremiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Herkes etkilendi, tüm sektörler olumlu olumsuz etkilenen bir sürü sektör var. Lüks bundan nasıl etkilendi? Bir de sen hani otomotivden turizme, inşaattan mücevhere kadar birçok sektörle çalışıyorsun.
Hı hı hı.
Hani olumlu olumsuz en çok etkilenen sektörler neler oldu?
Ya genel değerlendirirsek sektör olarak lojistik ve sağlık ve gıda sektörü, yani 3 sektör aldı başını yürüdü.
Sen genel bir değerlendirme yap desen. Hı hı. Hı hı.
Otelcilik tabii ki ister istemez beklemeye geçti. Çünkü hadi yine bir dönem yurt dışından gelen misafirler vardı. Onlar hadi yine otelleri %60, %50, %70 oranında doldurabiliyordu. Fakat şimdi artık kapalı olunca turistler de gitmek istememeye başladı. Bu sektörler aşırı etkilendi. Otomotiv zaten siz benden daha iyi bilirsiniz ama otomotiv bence bu işte bizim ülkemizde diğer ülkelere göre daha farklı işledi. Şu manada mesela Amerika'da %35 otomotiv satışları düştü biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu tabii Amerikan pazarı için dehşet bir rakam. Yani %35'lik bir düşme inanılmaz bir rakam. Ama Türkiye'de paranın, Türk lirasının değer kaybı insanların araçlarını daha çok sevmesine, araçları bir yatırım aracı olarak görmesine sebep oldu. Ha şimdi biraz hafif durgunluk var benim gözlemlediğim ama bizde her zaman tapu, yani mesela işte ne oldu? Hani inşaat dediniz. İnşaatta evet ana inşaat sektörleri tabii ki etkilendi ama gelin görün ki sayfiye yerindeki veya bahçeli mülkler inanılmaz değerlendi ve inanılmaz da bir pazar var.
Evlere olan talep arttı.
Yani satışlar da devam ediyor. Onun için hani bunlar etkilenenler ve etkilenmeyenler dersek bunlar lüks nasıl etkilendi? Şimdi markaların satış danışmanları ve müdürlerine sorduğunuzda hala insanlar ulaşamadıkları ürünlere bile işte ama WhatsApp'tan ama oradan ama buradan bir şekilde ulaşmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki bu ilgi var.
İlgi var yani.
Aynen öyle. Ha nedir? Bazen ben hep onu iddia ediyorum. Yani bazı ürünlerin konumlaması değişecek hayatımızda.
Hı.
Mesela ben kendimden örnek vereyim. Diyelim ki veya siz de aynı şekilde ne bileyim bir markanın sevdiğiniz bir ayakkabısını eskiden hani belki bu dönem yılbaşı işte alırdınız.
Hı hı.
Mesela bu sene ben yılbaşı için pek bir şey almadım kendime.
Ertelenecek talep aslında.
Aynen öyle. Çünkü neden? Giyecek yer yok yani. Şimdi çanta alalım evde mi takıp gezelim? Yani hani anlatabiliyor muyum? Ama nedir? İhtiyaç nedir? Aa, seyahat ediyorum. Onun yerine seyahat çantası alacak. İşte ben geçen bir yerde örnek verdim onu. Çok hoşuma gitti. Dior'un bir reklamı var. Çantanın için, yani masada duruyor çanta.
Hı hı.
Ve içine çiçekler koymuşlar.
Evet.
Hani sanki vazo gibi.
Evet.
Hani belki bazı objeler de işte dediğim gibi o miras hikayesinden yürüyüp başka şekilde konumlanacak diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Göreceğiz yani yaşayıp. Ama asla bitmez.
Evet yani.
Yani hani ha bir de şöyle bir görüş var mesela Gözde, sen de belki duyuyorsundur.
Hı hı.
Hani lüks patlayacak. Ya zaten patlaması zaten şu an müşterisi onun hali hazırda zaten alımını yapıyor vesaire.
Evet. Hı hı.
Seyahat etmiyor sadece.
Tek fark bu.
Aslında şöyle, bu belirsizliğin daha ne kadar süreceğini bilmiyoruz bir taraftan ama artık yeni bir dönem başlıyor da diyebilir miyiz? Hani biraz önce deneyimden bahsettik.
Hı hı.
İşte lüksün olmazsa olmazı, kişiselleştirme yine çok önemli.
Hı hı.
Bunlar kuşkusuz ki hala çok önemli ama biz yeni uygulamalar, yeni anlayışlar görecek miyiz? Yani bu dönemde neyi farklı yapan, ne yapan öne çıkacak?
Farklı işler <laughs> yapanlar öne çıkacak. Şöyle ki, şimdi eskiden şöyle bir şey vardı. Herkes için bir lüks, tek bir tane ortak lüks vardır. O da nedir biliyor musun? Gittiğin bir restoran, hamburgerciye de gitsen, dönerciye de gitsen, en şık İtalyan restoranına da gitsen, balıkçıya da gitsen, hoş geldiniz Gözde Hanım dediğinde kendini dersin ki ben burada tanınıyorum.
Bitti, mest. <laughs>
Anlatabiliyor muyum? İşte artık bundan sonra müşteriye, hani şimdi eskiden klişe şeyler vardı, bilmiyorum. Ben bu tür şeylerden artık bana gına geldi işte. Hoş geldiniz Gözde Hanım. Çocuklarınız nasıllar? İyiler inşallah. Bunlar artık herkes biliyor ya. Kebapçıdaki adam da kapıdan girdiğinde söylüyor. Şimdi bundan sonra ne yapacağız?
Daha mesleğe yayıldı aslında bu uygulama.
Daha ne yapacağız? Yani arkasına isim yazdırmak. İşte ne bileyim, telefonun arkasına initial'larını koymak.
Hı hı.
Çantaya initial koymak. Ya hani aslında bunları gördük ki asıl lüks ve zenginlik burada.
Evet.
Bunu iyi yönetebiliyorsan dünyadaki en büyük zenginlerin en büyük özelliğine çok sıradan ve sade olmaları. Bir lüks içinde yaşıyorlar ama algıları hep sade. Bir kot pantolon geçiriyor, bir kazak geçiriyor, bitiyor.
Doğru.
Yani onun için iş biraz daha farklılaşacak diye düşünüyorum ben.
Bir de Z kuşağı var aslında bir taraftan <laughs> gelmekte olan.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu kuşak aslında evet şu an bizim belli bir hedef kitlemiz var, senin var. Hani patronlarla daha çok çalışıyoruz, işte üst düzey yöneticilerle çalışıyoruz falan ama bir de alttan gelen genç bir nesil var ve bunların beklentileri çok farklı.
Hı hı hı. Hı hı.
Hayata bakışları daha farklı. İşte daha çok topluma fayda sağlayan, çevreci, insana değer veren markaları önemsiyor bu kitle.
Tabii. Hı hı.
Sürdürülebilirlik onlar için çok önemli ki bugün lükste bayağı konuşulan bir konu bu kavram.
Hı hı. İkisi de sürdürülebilirlik de diğeri de.
Kesin. Evet, diye de ve sen neler düşünüyorsun? Biraz da bununla ilgili senin görüşlerini alalım.
Yani mesela şu anda en aşağıdaki tekstil markasından tutun dünya çapında en üste kadar herkes çevre dostu, çevreye önemi.
Hı hı.
Çünkü neden? Dünyada su bitiyor, çevre sorunları devam ediyor vesaire. Tabii ki bunlar devam edecek.
Evet.
Ve evet bu kuşak buna önem veriyor. Diğer yandan ben burada çok enteresan bir şey anlatmak istedim. Anmadan edemedim. Kütahya Porselen'in sahipleri Nafi Gürallar vardır.
Hı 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 hı.
Bana bir hikaye anlatmıştı. O benim hayatımda önemli, böyle belli isimlerden hep aklımda tuttuğum hikayeler vardır kendi hayatıma dair. Derdi ki biliyor musun dedi, ben dedi hep senin yaşındayken senin gibi kendimden büyük insanlarla arkadaşlık kurardım dedi. Neden? İşleri nasıl yapıyorlar? Hani dinleyip öğrenmeye çalışırdım.
Hı.
Tabii ben ona ne dedim? Dedim ki peki onlar ölünce ne yaptınız dedim. O dedi ki o zaman da kendimden küçük olanlarla arkadaşlık kurdum dünyayı anlamak için dedi.
Neler değişiyor bakalım.
Bu bana göre yani bu hani bu güzel bir, çok güzel bir
<laughs> Acayip bir vizyon. Çok.
anlatımdı bence ve Nafi Güral yani bunları yani 30 sene önce görmüş ve bunu hayatında uygulamış olduğu için Nafi Güral olmuş zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani şunu demek istiyorum. Ben mesela şimdi şuna dikkat ediyorum. Mesela benim görüştüğüm, çok sevdiğim, kendi çocuğum gibi sevdiğim mesela arkadaşlarım var. Yani yaş grubu 20'lerinde, 30'larında. Ben onlardan çok şey öğreniyorum. Yani mesela hani konuşacağız ama bu online baloyu inan ki onlarla arkadaş olmasaydım yapamayabilirdim. Öyle bir cesaretim de olmayabilirdi. Öyle bir şey de gözlemleyemeyebilirdim. Spotify'da Gentleman listesi yapmak aklıma gelmez. Yani ben dinleyip geçiyorum çünkü. Ama onun bir önemi olduğunu onlarla öğrendim.
Evet.
Onun için aynen öyle.
Aslında her şeyden ilham alabiliyoruz.
Onun için ben mesela evet tabii ki duayen isimleri takip ediyorum. Ama kesinlikle aşağıdaki insanların, yani aşağıdaki kuşağın sesini duymamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü bundan sonraki patronlarımız onlar olacak.
Geleceğin potansiyel, <laughs> hepimizin potansiyel müşterileri.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Ve tabii ki bu düzenin olmazsa olmaz, kaçınılmaz şeyi dijitalleşme. Çok ciddi bir dijital dönüşüm içindeyiz.
Hı hı. En sevdiğim konu, evet. <laughs>
Ve özellikle şu pandemi döneminde bayağı hızlı dönüştük. Yani artık işimiz online'da, toplantılarımız online'da, bir sürü etkinlikler artık online'a taşıdık ki sen de 2020'nin <laughs> sonuna bayağı bir damga vurdun Gentleman online balosunu yaparak. <laughs> Onunla ilgili de yine onun hikayesini de dinlemek istiyoruz. Bir taraftan da bu dijital dünya ile lüks nasıl gidecek?
Tamam.
Yani lüks endüstrisi bu dijital dünyaya nasıl uyum sağlayacak? Hani bir taraftan da lükste bu insani dokunuş önemli ya.
Hı hı.
Hani bu birebir iletişim, ilişkiler de önemli.
Evet.
Hani onunla da yürüyen bir sektör.
Hı hı.
Bu dengeyi nasıl kuracağız?
İlk önce şu online işine cevap vereyim.
Evet.
Şimdi ben pandemi döneminde ben anti teknolojik bir insanım. Yani bugün çantama bakalım, içinde keşke bir iPad olsaydı ki buna geçeceğim şimdi. Yani onu kafaya bozdum. Yani saatimi dijitale geçtim, 150 kere çaldı. Yani onu bile hani hissetmemeye çalışıyorum ama gerçekten bana göre değilmiş teknoloji diyordum. Fakat bu pandemi olunca dedim ki Feyzan uyan, yani dünya buraya gidiyor. Şimdi ben lüks bir yayın yaptığım için benim müşterim yaş grubu da 35 ile 65 arası olduğu için benim müşterim dokunmaktan hoşlanıyor. Yani çevirecek, ilanı görecek, arka kapak ilanını görecek.
Evet.
<laughs> Neyse yani günün sonunda hani dokunmaktan tabii ki hoşlanıyoruz. Neden? Oysa bizim şuna baktım, dağıttığımız ve sattığımız bir kitle var. Ama mesela bir dijital platformda biz derginin dijitalini de satıyoruz.
Tabii.
Oradan binlerce insan okuyor. Ve orada gerçekten önemli bir müşterimiz olduğunu bu süreçte öğrendim. Sonra pandemi döneminde bu ilişkileri nasıl yönetiriz diye 60 gün boyunca her akşam saat 9'da canlı yayın yaptım ben.
Evet.
Nedir? Hem patronları aldık, hem CEO'ları aldık, hem işte arada doktor aldık, arada işte ne bileyim önemli bir gastronomi uzmanını aldık falan filan. Böyle bir 60 gün konuşmalar yaptık.
Onu yapınca dedim ki bu iş gittikçe ilerliyor. Çünkü işi yönetmeyi öğrendim o arada. Çünkü yanlış anlamayın. Hani onu yönetmek de çok kolay değil. Neden? Çünkü adam biri küfür de edebiliyor.
Mutlaka.
Biri ay sen çok güzelmişsin diyor. Biri öbürü hiç güzel değilmişsin diyor. Hani oradan da dikkatini de hani ölçmeyi öğreniyorsun. Neyse. Baktım ki bizim balolarımız her sene hani konuşulan bir iş yapıyoruz. Bu sene onu yapamayacağız. Ne yapalım, ne edelim? Acaba bunu online'a taşıyabilir miyiz? Nasıl yapacağız? İşte size geldim. Yani ben anlatırken kendim inanmıyordum ki hani hep beraber nasıl bunu hayal edeceğiz. Rüya gibiydi ama zaten başarı zaten öyle bir şey. Yani biz buna çok teknolojik olarak hazırlandık, işe hazırlandık, konsepte hazırlandık ama işte rayında böyle yağ gibi akınca of onun tadından da yenmiyor. Yani o çektiğine değmiş oluyor.
Ama çok detaylı ve titiz bir çalışma var arkasında.
Evet, bayağı bayağı detaylı çalıştık ama 192 kişi o akşam Zoom toplantısı yaptık ama Zoom gibi değildi.
O akşam.
Biraz daha program havasındaydı. Hem canlı konuklarımız vardı, opera arya söylendi falan.
Evet.
Böyle güzeldi bence, tatlıydı. Ama bence daha önemli bir şey vardı. O insanların o ekranın karşısına parti kıyafetleri ve smokinleriyle geçmesiydi.
Evet.
Ve ben açıkçası o ekranı gördüm. Şimdi ben üniversitede ders verdiğim için ekran yönetmeyi öğrendim. Yani kimin kim suratına bakmalıyım gibi. Karşımda Türkiye ekonomisindeki önemli insanları o halleriyle görünce benim gözüm doldu. Yani işi ben yapacağım. Ben onları inandırmışım ama yani onu görmek, o sahne yani o kamera o arkası açıldığı an böyle acayip etkilendim.
Evet.
Yani bence çok güzel bir iş yaptık. İnşallah da yani belki de demek ki insanların böyle bir şeye de ihtiyacı varmış, onu görüyorum yani.
Kesinlikle ben de o gün yayını takip ettim ve hani herkes konuşurken inanılmaz heyecanlıydı. Yani gerçekten isteyerek o ekranın başındalardı.
Evet. Evet. Mustafa Başar bana şey dedi, 3 saat ben dedi koltuğun tepesinde oturdum senin için.
Evet.
Bana <laughs> şey sırt doktoruna sen yollayacaksın dedi. Yani sonra da bunun hani analizini yapacak olursak şimdi biz sponsorlarımız da biz de öyle bir reklam yaptık ki aslında belki ne bileyim ben mesela bir kadın projesi yaptım Ekim ayında.
Hı hı. Evet.
Kadın ülkenin kaderini değiştir diye İstanbul'un çok önemli yerlerinde billboardlara reklamlarını astık. Ve bir bedeli oluyor bu tür şeylerin, reklamların. Şurada yaptığımız reklamın inanılmaz bir etkisi var. Milyonlara kadar hani konuşulan bir iş yapmış oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Onun için tabii ki bunun etkisi beni etkiledi. Biz bu çalışmalara devam edeceğiz.
İlk olmak da çok <laughs> önemli tabii bunlarda.
Evet ama zaten ben bu işi yaptığım gün şunu düşündüm. Ben ilk dergiyi kurduğumda mücevher firmalarına gitmiştim.
Hı hı.
Önemli mücevher firmalarına. Ve demiştim ki bize ilan vermelisiniz. O zaman tabii Türk insanında şöyle bir şey var haklı olarak. Erkek dergisisin, niye sana kadın mücevheri ilanı vereyim? Yani mücevher olmaz hani.
Ondan sonra ama parayı yani hani şimdi yılbaşı geldi, işte sevgililer günü geliyor. Parayı beyler veriyor yani. Hani onun için onun markaya ısınması lazım ki eşine, sevgilisine, neyse hani kızına hani onu alabilsin.
Doğru.
Ve onu öyle kırdık. Yani bugün biz bütün, neredeyse bütün demesem de birçok önemli markanın davetini de yapıyoruz. İlanını da dergimizde ağırlıyoruz.
İlan.
Onun için ilk olmak çok güzel bir şey ama insanları inandırdıktan sonra onun karşılığını görüyorsa zaten ilan veren de ilan veriyor veya o işe beraber giriyor. Hani inandırmak için ilk önce sizin inanmanız lazım. Ben bunu görüyorum, çok takip ediyorum çünkü işimi tamamen bu tarafa yönlendirmeye çalışıyorum. Değişirken, dönüşürken biz de zorlanıyoruz ama basit teknolojiler insanları çok tavlıyor. Mesela ha, evet ama çok çalışıyoruz, çok çalışıyoruz.
Ama hızlı adapte oluyorsunuz. <laughs> Hızlı adapte olan bir yayın. Evet.
Bir de belki çok kişiyle çalıştığımız için danışmanlıkta onlar da bizim aklımızı açıyor. Ama mesela çok teknolojik bir şey değil belki, bak bu da bir ayı örneği gibi komik olacak ama bizim seninle hani bir hep konuştuğumuz espri var. Bizim arabaların şeyine, felsefesi.
Omotenashi.
Ha, o metenaşı daha söyleyemedim.
<laughs> Gururla omotenashi.
<laughs> 5 senedir araba sahibiyim, daha söyleyemedim biliyorsunuz. Neyse.
Hissediyorsun ama.
<laughs> Ha, şimdi mesela çok yine şey bir şey ama mesela araba ben yaklaştığım zaman arabanın ışıkları yanıyor. O beni karşılıyormuş geisha. Yani kendi geisham var şeklinde. Yani işte bu tür şeyler, yani bu tür teknolojik noktalar insanları artık aşırı etkiliyor. Neden biliyor musun aslında ama?
İnsan. Evet.
Yalnızız. Asıl problem o.
Kesinlikle.
Yani hep yanımızda bir şey, bize ait bir şey, bizi anlatan bir şey, bizi öven bir şey arıyoruz. İşte onun adı lüks oluyor.
Evet. İnsan dokunuşu işte çok önemli bu noktada.
Aynen öyle.
Yani kullandığınız üründe de önemli, aldığınız hizmette de çok önemli oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ben zaman nasıl geçti anlamadım.
İyi konuştum. Ben çok konuşurum yani, sorun yok. <laughs> Bir yarım saat daha gider. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim tekrardan. Bugün burada bizimle birlikte olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok yani hem bilgilerini, tecrübelerini paylaştın bizlerle hem de hoş vakit geçirdik.
Evet.
Güzel bir yıl diliyorum. Son olarak izleyicilere söylemek istediğin bir şey var mı?
Valla ne diyeyim yani, kendimizce yani şimdi burada izleyenler beni de merak etmişlerse bana bakarlar zaten, bilgi edinirler. Markayı bilmeyen de bakıyorsa ben bir otomotiv meraklısı olarak kadın olmama rağmen belki beylerle çok çalışa çalışa deforme oldum. Benim gerçekten severek, güvenerek kullandığım bir marka. Neden sadece bunu söylemek istedim bak şimdi. Neden? Ben hayatım boyunca hep her modelin yeni bir şey çıktığında onu denemek istedim. Veya işte daha nasıl ihtişamlı. İlk başlarda şeydim. Adını bile bazen insanlar söyleyemiyordu arabamın. Ne efendim falan, Lexus. Ha tamam getirtiyorum. Nereye koysam iyi kalıyordum. Şimdi şuna bakıyorum. Marka çok iyi bilinir olmuş ve O marka, yani büyük markaların yanında duruyor ve ilk sırada konuyor. <laughs> Bu da bence sizin başarınız. Çok çalıştınız ama bence bayağı bir yol kat ettiniz.
Teşekkür ederiz. Hep birlikte çalıştık.
Biz teşekkür ediyoruz efendim kullanıcı olarak.
Teşekkürler. <laughs> Evet, Lexus'la Şık Sohbetler'in sonuna geldik. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.